26 Nisan 2009 Pazar, Georgia'nın Snellville kasabasında sıradan bir akşam yaşanıyordu. 25 yaşındaki genç anne Heather, oğlu Carson'ın velayetini eski eşiyle paylaşmak zorundaydı ve her pazar olduğu gibi o günde oğlunu teslim almak üzere dışarıdaydı. Bu bir rutin haline almıştı. Her hafta aynı yerde aynı saatte buluşuyor, sorunsuz bir şekilde Carson'ı teslim alıyordu. Ama o gün yolunda gitmeyen bir şeyler vardı ve Heather belki de ilk kez birinin onu izlediğinden habersizdi. Arabasıyla otoparka girdi, eski kocasının yanına yanaştı, küçük Carson'ı teslim alıp arabanın arka koltuğuna yerleştirdi. Ama Heather sürücü koltuğuna geçmek üzereyken, hiç beklemediği biri ona yaklaşacaktı. Gözlem yapan birkaç tanık, her şeyin sessiz ve hızlı şekilde gerçekleştiğini söyledi, ne bir bağırış ne de tartışma olmuştu. Tanıklar Heather'ın yanına gelen kişinin kısa boylu, koyu saçlı ve bıyıklı biri olduğunu söyledi, üzerinde düğmeli bir gömlek ve pantolon vardı. Araca yaklaşan kişi Heather'a bir şey söyledi, ardından hiçbir uyarı yapmadan kafasına tek el ateş etti. Patlayan silah sesi alışveriş merkezinin kalabalığında yankılandı, İnsanlar ne olduğunu anlamaya çalışıyordu, saldırgan ise soğukkanlı bir şekilde uzaklaştı. Arkasında bıraktığı şey yalnızca korku değil, arabanın arka koltuğunda oturmakta olan minik çocuk Carson'dı, ne yazık ki her şeye tanık olmuştu. Dakikalar içinde olay yerine gelen polisler, Heather'ın çantasının araçta olduğunu fark etti. Bu bir gasp ya da rastgele bir saldırı değil, bu çok daha planlı kişisel bir saldırıydı. Snellville kasabasındaki o sıradan pazar günü, o andan itibaren yerini karanlık bir soru işaretine bıraktı: Heather neden öldürülmüştü? Ama asıl soru şuydu, kim bir annenin çocuk sahibi olmasına bile aldırmadan, onu güpegündüz herkesin ortasında infaz edebilirdi? Heather'ın ailesine ulaşmak ise kolay olmadı. Anne ve babası Betty ve Mary o hafta sonu şehir dışındaydı. Haberi Heather'ın büyük babası aldı ve kızlarının vahşi saldırıda öldüğünü, torunlarının hastanede olduğunu onlara söylemek zorunda kaldı. O andan itibaren düşündükleri tek şey, torunlarının geleceğini korumaları gerekeceğiydi. Polis ekipleri soruşturmaya başladı, emniyetin tüm birimleri alarma geçti, her tanık, her detay çok önemliydi. Tanık ifadeleri geldikçe tablo giderek daha netleşmeye başladı. Saldırgan Heather'a yaklaştıktan sonra onunla kısa bir konuşma yapmıştı. Görgü tanıkları Heather'ın yüzünde şaşkınlık gördüklerini söylediler, bazıları bir tartışmanın olduğunu, bazıları ise Heather'ın yardım ister gibi bağırdığını iddia etti. Olayın rastgele olmadığı her ifadeyle daha da belirginleşti. Bu noktada polisler, saldırganın Heather'ın rutinini bilen biri olduğuna emin oldu, velayet teslim saatini, yerini ve hatta Heather'ın yalnız olacağını tam olarak biliyordu. Tetikçinin zamanlamayı dakikası dakikasına planladığı açıktı ama daha önemlisi şuydu, saldırgan genç kadını en savunmasız anında hedef almıştı.
Arabasının kapısını kapatmış, oğlunu koltuğa bağlamıştı, tam da o anda vurulmuştu. Bu yalnızca bir cinayet değil, hesaplanmış bir infazdı. Her yeni bilgiyle birlikte dedektiflerin gözleri giderek daha tanıdık bir çevreye odaklanmaya başladı, Heather'ın en yakınlarına. Dedektifler Heather'ın hayatındaki herkesi incelemeye başladı, arkadaşları, iş çevresi ve ailesi, ama en başta velayet görüşmesinde yer alan isimler mercek altına alındı. Görgü tanıkları onun kısa boylu, ince yapılı ve yüzü neredeyse tanınmayacak kadar gizlenmiş biri olduğunu söylediler. Kimi onu bir çocuk sandı, kimi ise sahte bıyığın yüzünden düştüğünü gördüğünü iddia etti. Dedektifler için bu bilgiler tek bir gerçeğe işaret ediyordu: saldırgan kılık değiştirmişti. Gözler ilk olarak Heather'ın yeni erkek arkadaşına çevrildi. Bu kişi Michael Vickers'tı. Michael, Heather'ın hayatında yeni bir sayfa açmasını sağlayan, sakin yapılı, dışarıdan bakıldığında oldukça dengeli biri gibi görünüyordu. Heather'ın öldüğü gün Michael'ın nerede olduğu netleştirilmeden, polis onu tamamen göz ardı edemezdi. Üstelik o gün Heather'la vakit geçirdiği biliniyordu. Hiç tereddüt etmeden polisle işbirliği yaptı ve dedektif Boone Michael'dan Heather'ın son gününü anlatmasını istedi. Michael Heather'la olan ilişkilerini övdü, mutlu olduklarını, hatta birlikte bir ev alma planları yaptıklarını söyledi. Ama dedektifin aklında bambaşka sorular dönüyordu, çünkü Michael'ın özellikleri tanıkların verdiği tarifle örtüşüyordu. Michael da Heather'ın velayet teslim rutinini bilen 12 kişiden biriydi. Hatta yalnızca 2 hafta önce Heather'la birlikte teslim noktasında bulunmuştu. Bir başka deyişle her detayı biliyordu, nerede duracaklarını, ne kadar süreceğini, hangi saatte orada olacaklarından emindi. Ancak olay saatinde olay yerinden yaklaşık 20 dakika uzaklıkta, çalıştığı restoranda mesaisindeydi. Oradaki çalışanlar o akşam orada olduğunu doğruladı. Bu ifade ve tanıklar sayesinde Michael, çok geçmeden şüpheli listesinden çıkarıldı. Ancak dedektif Boone için bu aklanma çok önemliydi. Çünkü bir ihtimali daha elemiş, o günü bilen kişiler listesinden birini daha silmişti. Ardından sıra Heather'ın eski eşi Steven'a geldi. Steven onunla velayet değişimini gerçekleştirmiş, ardından oradan ayrıldığını söylemişti. Görgü tanıkları da bu ifadeyi doğruluyordu. Güvenlik kamerası kayıtlarında Steven'ın olay yerinden ayrıldığı net şekilde görülüyordu, ancak bir detay vardı. Görüntülerde bir kişinin, Steven ayrıldıktan hemen sonra gölgelerden çıktığı ve Heather'a doğru yürüdüğü tespit edildi. Bu kişi Heather'ın rutinini bilen, ona uzaktan ama dikkatli bir şekilde bakan biriydi. Kamera bu anı tam net gösterememişti. Çünkü birkaç saniye sonra görüntü başka bir yöne kayıyordu. Ama Steven'ın arabası çıkarken gölgede bir figürün beklediği açıktı. Bu artık fiziksel olarak Steven olamazdı ama yine de dedektiflerin kafasında farklı bir senaryo şekillenmeye başlamıştı.
Bu cinayeti bizzat o işlememişti ama bir başkasını kullanmış olabilirdi. Tam bu sırada beklenmedik bir tanık ortaya çıktı. Otelin hemen arkasına o gün arabasını park etmiş ve olay saatlerinde dışarıda sigara içen bir kamyon şoförü vardı. Otelin park alanının en köşesine park edilmiş beyaz bir Ford F-150 model kamyonet vardı, üzerinde standart dışı bir plastik trim bulunuyordu. Ama asıl dikkat çekici olan bu değildi, direksiyonun arkasında oturan kişinin dış görünüşüydü. Daryl sürücünün tuhaf göründüğünü hemen fark etti, perukluydu ve bıyık sanki yüzüne sonradan yapıştırılmış gibiydi. Gördüğü kişinin bir kostüm içinde olduğunu anlamış, başta sadece garip bir detay gibi göründüğünü düşünmüştü, ta ki televizyonda Heather'ın öldürüldüğünü duyana kadar. Daryl zaman kaybetmeden polislere haber verdi ve onunla temasa geçildiğinde her detayı titizlikle anlattı. Kamyonun tipi, yeri, hatta sürücünün vücut yapısından bile bahsetti ve tüm bunlar görgü tanıklarının çizdiği profille eşleşiyordu. Onu fazla yönlendirmek istemeyen dedektifler, Daryl için bir plan hazırladı ve onu arabayla gezdirmeye karar verdiler. Hiçbir detay vermediler, sadece bildiğin bir şey görürsen söyle dediler ve Daryl bir evin önüne gelince durmalarını söyledi. "İşte bu o kamyonet" diye bağırdı. Kamyonet Heather'ın eski kayınvalidesi Joanna Hayes'e aitti. Dedektifler artık emin olmaya başlıyordu, görgü tanıkları, alışveriş merkezindeki güvenlik kameraları ve şimdi de Daryl'ın tanıklığı vardı, hepsi aynı yöne işaret ediyordu. Ama ortada hala cinayet silahı yoktu, ne doğrudan DNA vardı, ne de sahte bıyık ya da peruk bulunabildi. Joanna'nın evi için arama emri çıkarıldı, kapı açıldığında dedektifler hemen şunu fark etti, boyu, vücut yapısı ve yürüyüş şekli, hepsi görgü tanıklarının tarifine uygundu. Kamyonu incelemeye aldılar ve aracın paspasına gömülmüş bir peruk teli buldular, işte o zaman yapbozun en önemli parçası yerine oturdu. Eğer Joanna bu cinayetin arkasındaysa, kolay kolay itiraf etmeyeceği biliniyordu ama dedektifler buna hazırlıklıydı. Joanna başlangıçta polisle konuşmayı reddetti, sorguya alındığında benim bu işle bir ilgim yok dedi. Bu noktada dedektiflerin bir planı vardı ve daha önce elde ettikleri güvenlik kamerası görüntüsünü devreye soktular ve bu görüntüyü Steven'a göstermeye karar verdiler. Steven'a görüntülerdeki kişiyi tanıyıp tanımadığı soruldu, kayıtlar oynatıldığında Steven'ın yüzü bembeyaz kesildi, gözleri dolmuş şekilde bu annem diyebildi. Gerçekle yüzleşmek onu yerle bir etti, hem annesi hem de eski eşi arasında sıkışıp kalmıştı, üstelik cinayet kendi çocuğunun gözleri önünde işlenmişti. Dedektifler Steven'dan annesiyle bir telefon görüşmesi yapmasını istedi. Joanna telefona çıktığında gözyaşları içinde ona yalvardı, lütfen doğruyu söyle dedi.
Buz gibi bir soğukkanlılıkla Joanna konuşmayı bitirdi, olayla hiçbir ilgisi olmadığını yineledi, ne bir itiraf ne de bir pişmanlığı vardı. Oysa polisler Joanna'nın evinde aramalar yapmış, Heather'ın öldürülmesinde kullanıldığına inanılan silaha ait barut kalıntıları da bulmuştu. Üstelik kamyonetinin halılarına saplanmış sahte bıyık ve peruk lifleri de mevcuttu, bu sadece bir tesadüf olamazdı. Savcılar tüm bu dolaylı ama güçlü kanıtları bir araya getirdi, Joanna'nın yıllardır Heather'dan nefret ettiği, torunu üzerinde kontrol sahibi olmak istediği ve bu yüzden Heather'ın anneliğini sorguladığını tespit ettiler. Heather'ın öldürülmesinden tam 2 yıl sonra başlayan davada, jüri 3 gün süren müzakerenin ardından kararını verdi. Joanna Hayes, kasıtlı cinayet ve ağırlaştırılmış saldırıdan suçlu bulundu, şartlı tahliye imkanıyla müebbet hapse mahkum edildi. Ceza aldığı gün ilk defa gözyaşı döktü ama o gözyaşları boşunaydı, Heather'ın ailesi için artık hiçbir anlam ifade etmiyordu. Bu trajedinin sonunda en çok cezalandırılan, belki de Heather'ın çocuğu Carson oldu, annesiz büyüyen bir çocuk olarak hayatı eskisi gibi olmayacaktı. Heather'ın anne ve babası, bu süreçte hem kızlarının yasını tuttu, hem de Carson için güçlü olmaya çalıştı. Ancak ne yazık ki hayat onlara daha fazla yük bindirecekti. Heather'ın ölümünden yalnızca 3 yıl sonra, Mary sağlık sorunları nedeniyle hayata veda etti. Carson bugün 17 yaşında, babasıyla neredeyse hiç görüşmüyor, annesine dair hatırladığı şeylerse dedesinin anlattıklarıyla sınırlı. Joanna ise hala cezaevinde, şartlı tahliye ihtimali 90 yaşında gündeme gelebilecek, o zamana kadar cehennemin dibini boylamış olması da muhtemel.